Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle. Ben bunları dün havalandıracağım diye unutmuşum yani. Nasıl unuttuysam artık. Şöyle. Bu da ne zaman büyüyecek acaba? Video açtığımda ne konuşacağım acaba? Bir şey yani bir şey anlatmadığım bir şey anlatayım diyorum. Düşünüyorum ne anlatmadım acaba? Yani bildiğim her şeyi anlatıyorum. Zaten görünce yani her şeyi söylüyorum. O yüzden açtım böyle yani ne gelirse ona yani iyi. Buna bakın çok dolu nasıl yaprak döktü. Chanel. Bu rengini bir türlü alamadı. Bitki şoka giriyor. Neden? Çünkü ben hani büyümeye geçtiğinde hemen bir sürü yaprak alıyorum. Bitki şoka giriyor. O yüzden derim ki siz bir sürü yani yaprak hani almayın. Ben bir sürü aldığım için bitki şoka giriyor. Bayağı uzun süre toparlamıyor sonra kendine. Burada Athena'dan ortasına göbek oymuştum. Gördüğünüz gibi bebek geliyor. Bu çok güzel bir tür. Bu niye böyle yani renksiz? Güneş görmesi lazım. Bu da güzel renkleniyor. Bu hani birbirine hani birazcık boy uzatsın, gövde gözüksün diye yaprak aldım. Hani büyümeye geçtiği de sıkıştı. O yüzden yaprak aldım. Mesela bu tek başına bundan alsam o kadar da fazla almam. Ama buna da bayılıyorum ben. Şu güzelliğe bakın. Ben buna bayıldım. Almıştım zaten bir sürü yaprak. Bunlar da Desert Rose. Ayrı bir güzellik. Böyle. Bu da güzel rengini aldı. Alıyor da. Dusty Rose. Bu da Nobel daha rengini almadı. Bu da neydi ya? Buna ne olduğunu unuttum ya. Şu güzelliğe bakın. Opalina.
Bu güzelim de bayağı sevdim. Bu da kendini toparlamadı. Hani o biri vardı, kelle almıştım. O da daha köklenmedi. Bildiğiniz köklenmedi yani. Bu da güzel bir tür. Bayıldım ben buna, yaprak yapısına. Daha rengini ben hiç düşünemiyorum. Acaba diyorum bu pudgi toparlar mı kendisini? Aslında ben oraya almam gerekir diye düşünüyorum. Hani şeyleri, fazlası olanları. Bugün kalsın, bakacağım, hava durumuna bakacağım, ona göre hareket edeceğim. Bu ayrı bir güzel, bu ayrı bir güzel. Böyle bir güzellik var mı? Bu da Mendoza Variat, yeni aldıklarımdan. Bu da ne zaman o bebeklerini büyütecek. Bol bebek veriyor ama büyümesi biraz zor oluyormuş. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu da şahane, bakın. Ben bunun rengini yansıtamıyorum. Hani düşünün, o mor, ortası reçellenen mor gibi, mor reçellenen gibi sanki. Reçellenene benziyor yani. Sonra yaprak uçları böyle yani moramsı. Bu acayip bir güzellik. Bu da Painted Frill. Ben sevdiğim türlerden, kırmızı türlerden. Hani eskiden ben buna aşığım. Seviyorum yani. Bu da büyümeye geçmiş. Ya ben dün bir saksı vardı yani satılan bitkiler arasında. Yeşil saksı, küçük saksı, yarısı Pink Peach, yarısı Spotted Deer. Ben bunu Princess Yang demişim. Ben sürekli isimlerini yani aklımda sanki o ismi, gerçek ismini söylüyormuşum gibi yanlış isim bazen söyleyebiliyorum. Hani isimler birbirine benzeyen. Bu Pink Peach. Maşallah. Yani yaprakları o kadar sert ki hepsine. Şeyden, hani yağmurdan dolayı. Bunu da yeni aldım, göstereyim. Böyle yeni aldım. Daha toparlamadı kendisini. Baya baya susuz. Solamadım. Ben solamıyorum. Yeni diktiğimde solamıyorum. Yazın azar azar veriyordum. Bazıları yazın su vermiyor. Ben yazın suluyorum mesela. İhtiyacı olan yazın.
Ama hani konumuma göre, konumum çünkü müsait buna. Ama konumu müsait olmayanlar yazın sulamasın derim. Hani toprak hani ısınınca bitki kökten gidiyor. Hani esintili yer değilse, esintili yerse azar azar sulasın derim. Hani esintili yerse azar azar yazın da sulasın derim. Çünkü ben yazın hep suluyorum. Ya herkes zaten konumuna göre hareket ediyor. Ben Harry Watson'ı böyle aldım. Yani karışık saksı yapıyorum. Sonra istemiyorum karışık saksı. Sonra tek tek dikiyorum. Öyle bir huyum da var. Bu da köklenmiş. Bundan da maşallah yavru geliyor. Bunu da daha sulamadım. Bir defa yağmur altında kalmıştı bu gövde. Yarın yağmur yağdı yine yağmur atacağım. Artık bundan sonra ben sulamayacağım diye düşünüyorum. Artık yağmur zaten yeterli geliyor bana. Bu da geldiği de susuz böyle minicik bir şeydi. Daha bir ay önce aldım sanırım. Hani yavruları yoktu. Ben bunu kendi haline bıraktım. Bir baktım, dün yaprak alacaktım. Bir baktım yavru gelmiş. Ne güzel dedim. Ben o zaman bol bol yaprak alayım ki şoka girmez inşallah. Bol bol yavru versin. Ama bol bol aldığınızda hani bitki şoka giriyor. O yüzden ben çoğunun farkındayım. Elim durmuyor. Öyle söyleyeyim. Hani gidip gelip gidip gelip hani ona illaki yapıyorum sonra. Hani aklıma taktığım şeyi illaki yapıyorum. O huyumu sevmiyorum. Biliyorum şu an şoka girecek ya da kaybedeceğim biliyorum. Olsun diyorum, yapıyorum. Ondan sonra kaybediyorum. Oturuyorum böyle. Yapacak bir şey yok. Elim durmuyor. Vallahi elim durmuyor. Hem şey hani bir değişik bir şey yapmayı seviyorum. Şöyle güzel kızım. Maşallah diyeyim. Bunu da yeni gördüm. Biraz önce gördüm. Azıcık kök atmış. Öylece bırakmıştım hani yukarıdan. Ya zaten 5. kattan düşüyor aşağıya. Hani o kadar yıprandı ki aldığımda zaten şeydi yani sanki bir şey olmamış gibi ama yıprandığı sonradan belli oldu.
Baya baya yıprandı. Kök atmış. Buna hiç ellemeyeceğim. Hiçbir şekilde yerinden de ellemeyeceğim. Hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Sadece yağmur yağacak. Yaşası yaşar, kaybedersem demek ki öyle. Hani bir şey elimden gelmiyor bana. Elimden geleni yaptım. Şu güzelliğe bakın, lotion. Bu yaprak yapısı nedir bunun acaba? Yarısı kırmızı gibi, yarısı şey gibi. Ben mi yanlış görüyorum? Bir de monstros gibi sanki. Büyüsün. Bunun kelleleri işte bu. Farka bakın. Bunu yine koydum buraya hani tontiş olması için. Bu önceden bu burada olduğu için yaprağa bak, tontişliğine bakın. Bunu da maşallah kendini toparlıyor. Bu da toparlayacaktır. Bu Tango Variat'ta şeye benziyormuş. Neye? Tinkerbell Variat. Bu zamanlar herkes Tinkerbell'e takmış diye düşünüyorum. Tinkerbell herkes istiyor. Tinkerbell diyorum ki yapraklarını o kadar yaprak kaybettim ben. Şimdi dolu dolu büyük saksım olurdu. Ben biraz dikkatli olsaydım. Bu da sanki yaprak döküyor buradan. Hani fazla su fazla geldi. Bunu buradan almazsam çürümeye gider. Bugün havalansın. Yarın yağmurluysa hava bunu buradan kaldıracağım. Demek ki Fanny fazla suya gelemiyor. Hani bir de belki de ben diyorum ki bu Fanny fazla suya gelmiyor. Başka da belki başka birisi der ki su seviyor. Herkes konumuna göre konuşuyor. O yüzden hani dikkat edin. Bu böyleymiş diye hemen şey yapmayın. O konumuna, ben de konumuma göre konuşuyorum. Herkes kendi konumuna göre, kendi deneyimine göre konuşuyor. O yüzden ona deneyimleri yapsanız da yani dikkat edin derim. Yani konum farklı olduğu için bitkiler farklı büyüyor, farklı ilerliyor. Ya üstüne basa basa söylüyorum da çünkü vallahi baya baya fark var yani. Hani konuma göre baya baya hani su konusunda, büyüme konusunda, renk konusunda. Şöyle şuraya geleyim. Tinkerbell burada iki kafa vardı. Varyattan düz gelen. Ben de aldım, kafasını kestim. Dinleme amacında bakalım dedim yani kafasından hani kestiğim için. Çünkü yapraktan yani çok düşük. Yok demem. Hiçbir şey yok diyemeyiz çünkü sürpriz bitkiler.
Bakalım. Gövdeden gelir mi bakalım. Serena da güzelleşti ha bayağı. Maşallah. Bu da Richelle Nantur. Bir zamanlar takmıştım Richelle'ye. Ama şu anda yani baya baya hoşuma gidiyor. Bu da Monrever. Monrever bu da kök attı. Önemli olan o kök attı. Ben mesela kestim ya da bir yerden aldım mesela, hani mesela dünya geçen yayından hani gövde giden, gövdesi kesilen bir bitki aldım. Benim için olan önemli olan o bitkiyi aldım. O bitki gelecek yani, o bitki illa kendini toparlayacak. Hani o gövde kendini toparlasa toparlaması da hani şeysi toparlayacak. Önemli olan aldım. Kendini toparlayacaktır bu. Demek istedim ki bunu da kelle aldım. Böyle bir normal bu yani. Böyle bir duruma gelecektir. Ama kendini toparlayacaktır. Önemli olan kökünü attı. Hani bitki aldığınızda üzülmeyin. Öyle oldu böyle oldu diye. Canlıdır yani. Olacaktır yani. O kadar yoldan kargodan geliyor. Kargocular oradan buraya yani atıyor. Bazen. Hepsi demeyeyim de. Ama yani normaldir yani. Ben bunları normal kabul ediyorum. Önemli olan gelsin, toparlayacaktır illaki. Hani bilmiyorum doğru anlatabildim mi? Hani önemli olan o bitki ölmeden gelsin, çürümeden gelsin. Önemli olan o. Gerisi yani toparlar yani. Şurada bir tane salmonum var. Şu yaprağa bakın. Gözüküyor mu? Anlamadım ben o güzellik nasıl bir... Şöyle baya baya hoşuma gitti. Ben salmonu da çok seviyorum. Hangisini sevmiyorsun deyin de. Hangisini sevmiyorum valla. Buraya gelince bunu da çok seviyorum. Onu da çok seviyorum. Bu da güzelleşmeye başladı. Renk almaya başladı. Markus da çok güzel renk alıyor. Ama bu da bir türlü kendini toparlayamadı ya. Ben bunu bekliyorum. Beklediğim için gördünüz mü? Hangisini takarsanız o illaki şey olur. Ben buna takmışım. Ne zaman toparlayacak diye. Bu da kendini toparlamıyor. O yüzden takmayın diyelim. Kafaya takmayın. Takınca böyle oluyor. Sanki bunlar anlıyor gibi. Şöyle. Hani bunu şurasını aldım. Başka saksıda 3 tane vardı. Bu üçünü buraya diktim. Şöyle.
Bu da kök saldı mı kendini toparlayacak. Kök saldı ama tutundu diye biliyorum. Evet. Yağmur yağdığında bunu kaldıracağım. Kaldıracak olanlarım var. Aa, bunu da yeni aldım. Şöyle. Artık ben diyorum ki sulamayacağım. Hiçbir şekilde sulamayacağım. Çünkü artık yağmurlar zaten yeterli. Gördüğünüz gibi riçeleniyor. Hani yağmurlar zaten yeter artık. Hani yeter de artar diye düşünüyorum. Aa, bu da hangi tür acaba? Hani bir büyüse de kendine gelse ben bir anlasam hangi tür. Bu Jade Glass variat. Bu da maşallah kendini toparladı. Bunu buraya koydum. Baktım. Burada artık su alsın istiyorum burada birazcık. Sulamayacağım. Hiçbir şekilde sulamayacağım. Bunlar da gördüğünüz gibi renkler geliyor gibi. Burayı şöyle dizdim. Yani yeni yeni geliyor bunlar. Gelmeyenler. Aa, bu da neydi bu? Güzel bir türdü bu. Daha gelmemiş şundan. Gördüğünüz gibi gelmeyen olanlar var. Burada da bir sürü muhabbet şeylerim var. Maşallah. Şuna bakın. Bu da gördüğünüz gibi gelmedi daha. Ama bunu ben buralardan kestim. Böyle dikiverdim. Daha köklenmemiş. Bu da Alektia. Bu da Lowlances. Aa.
Şöyle. Bu çok güzel bir türmüş Longissima. Hani ben bir site'de gördüm, böyle gövdeden 2-3 kafa gelmiş. Kele aldım. Bakalım 2-3 gün böyle yani yavru olarak gelecek mi? Ama yapraklardan baya baya 2-3 kafa geldi. Ha, bu da geliyor yavrusu. Şunlara bakın. Ha, bu Purple Delight da çok bereketli bir tür ya. Nereye düştüyse böyle ben hemen kelesini aldım. Sapladım. Zaten toprağı nem değil. Öylece sapladım. Ben bunu neden buradan Harry Watson's'la şeyi çıkardım? Neydi o? Enfan'ı çıkardım. Çünkü bunu ben dolu dolu süpürüm saksısı yapmak istiyorum. Yaprakları attım. Akaulis de öyle yaptım yani. Gövdeni aldım böyle yani yanına yatırdım. Yapraklar attım. Gövdeden yavru gelecek. Yapraklardan gelecek. Bu da köklenecek, büyüyecek. Böylece süpürüm saksım olacak. Bunu süpürüm yapmaya karar verdim. Bunu da enfant yaptım. Şöyle. Burası böyle. Burayı da böyle alacağım. Çünkü su sevmeyen risk atmayacağım. Hani buna su atacağım da yine aldım Pachyveria şeysi veriyatı. Bunu Orpet su sevmiyor hiçbir şekilde. O su sevmeyenler de buraya alacağım. Şuna bakın derim. Bu yaprak kök atmış. Demek ki bana çıkar oradan diyor. Hani gövde gidecek mi acaba diye düşünüyorum. Sanki gidiyor gibi gövde. Ama bu da gitmiş. Gitmiş gövde. Ama ben bunu da alayım. Gövde gördüğünüz gibi. Zaten anaç bitkiydi bu yani. Hani böyle gövdeler gidecektir. O yüzden kele aldığım iyi oldu. Bunlar tutunmuştur yani. Ellemeyeyim şu an. Burada 3 tane baby finger vardı ortasında. Onları çıkardım. Diktim ona. Bunu sadece Little Fairy oldu. Burada dün hani bir şey yaparken döktüm. Bunu temizleyeceğim bugün. Şunu döktüm şunu. Bu da Abundant Rose saksısı. Şuna bakın. Bir ay sonra yine bakın. Hani Değişikliği illaki göreceksinizdir. O yüzden ben yeni aldığımda böyle oluyor, böyle oluyor demiyorum. Hani geliyor, biliyorum, farkındayım. Herkes de öyle oluyor. Olabilir yani. Susuz bırakıp gönderiyorlar ya da başka bir şey yani. Olabilir yani. Yolda çünkü kargo kapalı yer şeyde geliyor. Çok normaldir. Ay. Tinkerbell saksısı. Herkes Tinkerbell'e aşık olmuş. Yani herkes Tinkerbell istiyor. Tinkerbell'imi büyütmeye karar verdim. Ha, bir de ben Tinkerbell'im çok güzel böyleydi. Böyle yine yaprak yapısı. Yani herkes de aynı olmuyor. Böyle yaprak yapısıydı bende. Ben yapraklarını aldım aldım. Diyorum ki niye ben şey oldu ya. Böyle yani bırak gittim yani. Tamam, elimden gelecek bir şey yoktu yani. Bilerek yapmadım sonuçta. Ama dikkatli davranabilirdim. Şu an bir saksı dolu dolu, böyle bir saksım dolu dolu Tinkerbell'im olacaktı. Hani küçücük minicik yavru olsa da. Demek ki nasibim değilmiş. Hayırlısı buymuş. Şöyle. Bu güzelim, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Hani variyattan daha bu hoşuma gidiyor. Bunun variyatından daha bu hoşuma gidiyor. Şöyle. Baya baya olmuş. Ben video açarken ne konuşacağım diye açıyorum. İşte açınca yani geliyormuş gerisi. O yüzden bundan sonra düşünmeyeceğim açarsam ne konuşabilirim diye. Açarım öyle yani, yürür gider diye düşünüyorum. Şöyle şu güzelliğe bakın. Siz de birazcık yani hani yorgunluğunuzu atmış olursunuz bu güzelliklere bakarak. Yani her gün zaten bir şey vardır, büyümesi vardır. Bu da Longissima bordo. Ben buraya niye diktim bunu? Ayrı saksı yapmalıydım ben bunu. Çünkü uç kafalı, hani cluster şeklinde. Arza gördüğünüz gibi böyle yani. Çok güzelleşiyor bu. Şöyle. Biraz hızlanayım sanırım. Baya baya olmuş. Ben de böyle tek tek takıldım kaldım. Kendim böyle bakıyorum da kendim bakmış gibi sizlerle yani videoya şey yaptım. Hepsine tek tek bakıyorum. Her güne birkaç defa çıkıp tek tek bakıyorum hepsine.
Bu da güneş görükçe varyetesi geliyor. Hani baya baya olmuş. O yüzden şöyle. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.